Evet arkadaşlar, yaklaşık 6 tane video izledim. Bu cam filmleri sökeceğim. Yarın buradan ceza aldık. Bir hafta içinde söküp gidip temize çıkarmak lazım. Bunu çok basitmiş aslında. Yok kimisi yağ döküyormuş, kimisi WD-40 döküyormuş, kimisi buharlı su döküyormuş. Hem dıştan hem içten. Bunun püf noktası sadece ucunu bulup bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde. Dur, dur, dur. Evet. Bir dakika ancak sürdü. Bunun söküm işi böyle. Yok yağ dökeceksin, yok kolonya dökeceksin, yok çay kaynatacaksın, yok kahve kaynatacaksın. Bu şekilde bu sökülme işi bu şekilde.